Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Cumamız mübarek olsun. Bugün üzerine güneşin doğduğu en hayırlı günlerden bir gün. Çünkü içinde cuma namazını, cuma hitabesini, hutbesini barındıran efendim bir gün. Bu nedenle günümüzün hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyoruz efendim. Dilerseniz günümüze hem Yüce Allah'a olan yakarışımızı ifade etmek için hem de taleplerimizi acizane Rabbimize arz etmek için günümüzün duasıyla başlamak istiyorum. Tabii ki Allah gönüllerdeki her şeyi bilendir. Ama Allah kuldan, kulun kendisine yakarışını duymak ister. Çünkü Allah o yakarışın efendim samimiyetine, tonuna, nasıl bir yakarış yaptığına göre o kula keremiyle muamele edecektir. Bu nedenle de eğer sizin yalvarışınız ve duanız olmasaydı ne kıymetiniz olacaktı denilmesi, Kur'an-ı Kerim'de bu ayetin yer alması Allah'a yakarışımızı temiz bir kalple, hulusi bir kalple, en kamil olan, en mükemmel olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın ki kamil, yeryüzünde ondan daha kamili yoktur, bir iman ile ona bağlanarak Yüce Allah'a seslenişimizi ifade etmek isteriz. Rahman sizi dinlemek ister. Şimdi Rahman diyor ki, yaratan Allah diyor ki, kul iste benden ne istiyorsun? İsteğini yerine getiririm. Yeter ki sabırlı ol, yeter ki samimi ol, yeter ki kamil bir imanla bana yalvaranların imanı gibi bir imanla bana dön diyor. Allah'ım senden reddedilmeyecek bir iman istiyorum. Kim reddeder? Allah reddeder. Kimin imanını? Sahtekarların imanını reddeder. Samimi olmayanların, dürüst olmayanın, kuşku içinde debelenip duran kişinin imanını kabul etmez. Ama ben Müslümanım, samimiyim, Allah'a ve Peygamber'e bağlıyım, gücüm yettiği kadarınca diyen zaten samimidir. Onun imanında bir problem yoktur. Ama Cenab-ı Allah'a sanki minnet edercesine, ben sana iman ettim işte. İman etmek bir keremdir, senin için keremdir. Allah'ın senin imanına ihtiyacı yok ki. Senin samimiyetinin ve dürüstlüğünün imanının kıymetini ifade eder. Evet Allah'ım senden reddedilmeyecek bir iman istiyorum. Allah'ım senden tükenmeyecek bir nimet istiyorum. Tükenmeyen nimet nedir? Para pul mudur sadece? Hayır. O bir nimettir.
Dürüstlük bir nimettir. Sağlık bir nimettir ki sağlığın kıymetini, sağlığını kaybedenlere sorun, onlar anlatırlar size. Sağlık bir nimettir. Vefa bir nimettir. Yürüyebilmek bir nimettir. Değil mi? Gözünü kapatabilmek bir nimettir. Uyuyabilmek bir nimettir. Bazı insanlar uyuyamazlar. Yığınla ilaç alırlar uyuyabilmek için. Yatağa girerler ya onlara yatağa girerler, yatak onlara batarcasına rahatsız eder. Sağa dönerler, sola dönerler. Bazı insanlar ise hemencecik yatarlar. O nimetin farkında değildir. Öteki yatma nimetinin farkındadır. Ayağında bir engel olan yürüyememenin, yürümenin ne büyük nimeti olduğunu, yürüyememenin ne zor olduğunu fark eder. Ama rahatça yürüyen, koşan insan bu nimetin farkında değildir. İnsanların çoğu Allah'ın verdiği nimetin farkında dahi değillerdir. Değil mi? İnnel insane le rabbihi lekenut. İnsanoğlu Rabbine karşı ne kadar da nankördür ayeti bunu ifade ediyor. Allah verdi, verdi, verdi ve senden bir şey istemedi Allah. Senden ne para istedi, ne pul istedi, ne kendini öldür dedi, ne kendini damlardan veya dağların tepesinden at demedi. Beni tanı dedi, bana şükrünü ifade et dedi. Senden istediğim bu. Onu dahi yapmadın. Allah'ım senden derecelerin en yükseğinde peygamberinle beraberlik istiyorum. En büyük beraberlik peygamberlerle olan, sadıklar, salihler, muttakilerle olan beraberliktir. Allah hepimize, hepinize, şu anda bizi izleyen, gönlü bu programda olan herkese Rabbim peygamberle beraberlik nasip eylesin inşallah ki günün birinde mutlaka ölüm gelecek, çatacak bize. İşte ölürken samimi ölmek, kabul görmek var. Bir de ey gel bakalım sen yaptığın amellerin hesabını ver denmek var. Bir de iyi bir mümindin gel bakayım denmek var. Gel bakayım demek var. Gel bakalım demek var. <laughs> İkisinin arasında ciddi fark vardır. Allah halim bir sesle kuluna rahmet ettiği bir sesle kulunu çağıranlardan, çağrılan kullardan eyle bizleri inşallah. Allah'ım senden ebedilik cennetinde, cennetül huld, ebedilik cenneti en büyük cennetlerden biridir. Ebedilik cennetinde yani oraya kimler giriyor? Günah işlemeden ahirete giden veya küçük günahları işleyip de tövbe edenler gidiyor. İşte senden ebedilik cennetinde peygamberinle beraberlik istiyorum. Allah bizleri sevgili peygamberle hemdem olan, onun farkında olan ebedilik cennetinde onunla beraber bir nimet geçirenlerden eylesin bizi diye duamızı yapmış olalım.